İstanbul İl Jandarma Komutanlığınca düzenlenen uyuşturucu operasyonuyla elde ettiği esrar türevi marihuanayı İstanbul genelinde piyasaya sürme hazırlığında bulunan birinci K, yakalandı. birinci K'nin Silivri'deki ikametinde yapılan aramalarda, beş kilo işlenmiş ve satışa hazır hale getirilmiş vaziyette marihuana, altı yüz elli kök işleme zamanı gelmiş üretime hazır marihuana bitkisi, arı kovanlarının içerisine gizlenmiş dört adet ruhsatsız tabanca, tüfek, uyuşturucu maddenin tartımında kullanılan hassas terazi ele geçirildi. birinci K, çıkarıldığı adli makamlarca tutuklanarak cezaevine gönderildi. İstanbul İl Jandarma Komutanlığı Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri, birinci K'nin elde ettiği uyuşturucu maddeyi, İstanbul genelinde satışa sunacağı bilgisini aldı. Takip sonucunda şüphelinin, uyuşturucu maddeyi Silivri Selimpaşa Merkez Mahallesi'nde bulunan evinde üreterek, torbacı olarak tabir edilen kişilere dağıtacağı tespit edildi. Elde edilen bilgiler ışığında, şüpheli birinci K'nın uyuşturucu madde üretimi yaptığı adrese operasyon düzenlendi. Operasyonda, beş kilo işlenmiş ve satışa hazır hale getirilmiş vaziyette marihuana, altı yüz elli kök işleme zamanı gelmiş üretime hazır marihuana bitkisi, arı kovanlarının içerisine gizlenmiş dört ruhsatsız tabanca, tüfek, uyuşturucu maddenin tartımında kullanılan hassas terazi ve uyuşturucu maddenin uygun ortamda yetişmesini sağlamak için kullanılan çok sayıda havalandırma, aydınlatma ve iklimlendirme sistemi ele geçirildi. Bodrum'u uyuşturucu S E R A S I N A çevirmiş evinin bodrum katını, kullandığı yüksek teknoloji havalandırma ve ışıklandırma sistemiyle adeta bir seraya dönüştürülen birinci K'nın, deposundaki altı yüz elli kök marihuana bitkisinden yaklaşık doksan yedi kilo uyuşturucu madde üretilebileceğini belirlendi. Evde ve evin çevresinde arama yapan jandarma ekipleri, bahçede çok sayıda arı kovanı olduğunu fark etti. birinci K, uyuşturucu maddeyi üretebilmek ve yakalanmamak için bahçesine arı kovanları yerleştirdiğini ve çevresindeki insanlara bal işiyle uğraştığı görüntüsü vermeye çalıştığını itiraf etti. birinci K, jandarmadaki işlemlerinin ardından çıkarıldığı adli makamlarca tutuklanarak cezaevine gönderildi. Olayla bağlantısı olduğu değerlendirilen şüphelilerin yakalanmasına yönelik çalışmaların aralıksız olarak sürdüğü öğrenildi.